AYSAD T V'den merhabalar efendim. Türkiye'nin ayakkabı yan sanayi kanalında yine sizlerle birlikteyiz. Aslında e, sektörün yıllar içerisindeki gelişimine baktığımızda kırılmalar görüyoruz. Biz bugün bu kırılmaları bir mercek altına alacağız. E, yarına ilişkin trendleri, inovasyon duygusunu hepsini konuşacağız. Bu konuları en baştan beri aslında sektöre gösteren, anlatan bir isim. Ayakkabı Yan Sanayicileri Derneği ikinci dönem Yönetim Kurulu Başkanı Fikret Şerafettinoğlu bugün AYSAD T V'nin konuğu. Sayın Şerafettinoğlu, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Üstadım, e, şimdi tabii nereden başladık? E, inovasyonu konuşmak isterim, trendleri konuşmak isterim ama sanıyorum siz ilk kırılmayı, farklı bakış açısını fuar zamanı ya da derneğin belki de ilk zamanlarında fuarla ilgili bakış açısıyla ortaya koydunuz. Dediniz ki bir dakika ayıralım. Çünkü siz dünyada farklı şeyler gördünüz. Buradan başlayalım mı o yıllara gidip biraz sohbete? Ne gördünüz de bugün dünya çapında iki tane büyük fuara, ana sanayi ya da yan sanayi oluşan süreç başladı?
Yani aslında hani derler ya, Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Biz o zaman yan sanayi ağırlıklıydık ilk başta. Şimdi yan sanayideki gelişmeleri gidiyorduk. Ee, İtalya fuarlarında, Almanya fuarlarında takip ediyorduk. Ona göre koleksiyonumuzu şekillendiriyorduk falan.
Hı hı.
Sonra bakıyorduk zaten İtalyanlar ne yapıyor veya Almanlar veya dünya ne yapıyor. Bakıyoruz önce bir yan sanayi fuarı yapılıyor. Ondan sonra o fuarda ayakkabıcılar yenilikleri görüyor. Yenilikleri gördükten sonra ona, oradan koleksiyonlarını oluşturuyor. Ondan sonra kendileri e, ayakkabı fuarını yapıyor bu sefer. Çark böyle işliyordu. Tabii bizim fuarcılığımız ilk başta çok küçük başladı. Bir otelin alt katında e, başladı.
Metrekarelerde tabii.
Ama başlangıçta tabii önemli bir aşamaydı. O, yani ilk kırılma o diyebilirim.
Elbette.
E, bir fuarcılık kültürüne ilk adım atılmış oldu. Ama sonradan baktık dedik ya, yani yan sanayi ile ayakkabı sanayi beraberdi. Dedik ya, ya böyle olmayacak. Bu işin fonksiyonel olması lazım. Ondan sonra ayak yan sanayi, hatta Yan Sanayi Derneği'ni oluşturalım dedik. Yan Sanayi Derneği'ni oluşturduk o zaman. otuz seneyi geçti kuruluşu yani.
Ee, geçmiştir tabii.
Yani o, o, o günlere şey yapınca. Şimdi Yan Sanayi Derneği'ni kurduktan sonra da dedik ki Yan Sanayi Fuarı'nı oluşturalım. Ayakkabıcılara modayı, ürünleri, malzemeleri sezondan önce bir fuarda sergileyelim.
Aslında siz o dünyada gördüğünüz kurguyu Türkiye'de oluşturalım niyeti gelmiş.
Evet, evet.
Evet.
Zaten aklın yolu bir.
Bir, doğru.
Yani işte Amerika'yı yeniden keşfetmeyelim.
Doğru.
Örnek önümüzde dedik. Mantık da onu gerektiriyordu zaten. Sonra fuarı ayırdık. İlk sıra tabii Bir takım çekinceler oldu, korkular oldu. Sektörün gücü yeter mi iki ayrı fuarı yapmaya falan gibi. Ama bir başlangıç gerekiyordu. Başladık. Yani maşallah şu anda fuarın geldiği nokta dünya ölçeğinde.
Dünya ölçeğine gelmiş vaziyette.
Evet, evet. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi önceden biz İtalya fuarlarına giderken oradaki ürünler, oradaki makineler bize çok ileri, çok ulaşılmaz gibi geliyordu. Gerçekten böyle gözlerimiz fal taşı gibi açılarak izliyorduk o fuarı. Birçok şey alıyorduk. Güzel olan nokta şu ki, şu anda artı İtalya'daki fuara gitmek ihtiyacı bile duyulmuyor.
Duyulmuyor.
Niye? Çünkü artı orada bir iş yapacaksan oradaki firmalar çok şey, bilinen firmalar. Fuar olmasına gerek yok. Tanımaya, tanışıldı yani. Yani oradaki e, teknolojiyi de artı biliyor hale geldik. E, birçok yan sanayi ürünü, birçok makine artık burada da yapılıyor.
Galiba en güzel gösterge o değil mi? Şimdi o kadar güzel bir şey söylediniz ki zamanında orada gördüğümüz teknolojileri, makineleri bir uzay aracı gibi bakarken bugün bırakın onları kullanmayı, o makineler Türkiye'de yapılır hale geldi.
Evet.
Bu çok müthiş bir e, değişme. Orada bakış açısını mı değiştirmesi gerekiyor? Belki bu birçok sektöre de ilham verecektir. E, o günlerde e, zordu bu iş eminim. E, çünkü kimsenin kaybetmek istemeyeceği en azından az da olsa kazanımları var. O cesareti göstermek, o bakış açısını göstermek e, nasıl sağlanıyor? Biraz bunu açalım isterseniz.
Yani o günler tabii ekonomik açıdan da değişik e, günlerdi.
Elbette.
Yani ithalat çok rahat değildi. Orada bir şeyi beğenseniz bile getiremiyordunuz.
Getiremiyordunuz.
Yani bu sefer burada e, getiremediğiniz ürün, yani en azından fikri alıp hani burada neler yapabiliriz. Yani o zaman onun mücadelesi çok zordu. Yani işte seksenden sonra ithalat liberalleşince ayakkabı sektörü makinalaşmaya, adım atmaya başladı.
Bu bir bakış açısını da beraberinde getirdi. Şimdi orada biraz e, şu noktayı açmak istiyorum. İnovasyon.
Evet.
E, sizin bu konudaki hassasiyetinizi biliyorum. Daha önce hem verdiğiniz röportajlarda hem bizlerle de e, bir arada sohbet ettiğimizde inovatif bakış açısının önemi olduğu e, ifade edilir hep. Bugünlerde biraz daha önemli. Önemli bir inovasyon ürününüz var. Mesela e, su geçirmez botlar e, galiba sizle beraber e, dünya, tüketiciye ulaşmış vaziyette.
Evet.
Şimdi o kurguyu ve o bakış açısını e, paylaşmanızı rica edeceğim.
Evet.
E, normalde halihazırda yürüyen bir iş varken inovatif bakış açısı ihtiyacı nasıl doğuyor? Sonra o süreç nasıl cesaretlenip de sonuca ulaşıyor? Biraz biz de bu tarafı da paylaşırsanız müthiş olur.
Deminki örneğe benzer aslında. Yani Amerika'yı yeniden keşfetmemek lazım.
Ee, biz dünyaya baktık. Dünyada ne tür ayakkabılar satılıyor? Hangi ayakkabılar e, kabul görüyor? E, hangileri prestijli, hangileri pazar işi? Onları görüyorsunuz. Ve biz baktık dünyada su geçirmez ayakkabılar yani öne çıkıyor ve el üstünde tutulan ayakkabılar.
Öne çıkıyor.
Ve tüketici de buna şey gösteriyor, e, ilgi gösteriyor. Dedi ki biz bunu Türkiye'de yapmamız lazım. Araştırmalarını yaptık. Teknolojisini aldık. Yani önce Almanya ile işbirliği yaptık. Sonra Çin'le işbirliği yaptık bazı malzemelerde, makinelerde. Şu anda tamamen kendimiz üretiyoruz.
Bizim e, aslında sektörde, bütün sektörlerde de ayakkabı yan sanayini konuşuyoruz veya ayakkabıyı konuşuyoruz. Bu bakış açısına bugün her zamankinden fazla ihtiyaç var. Niye cesaret edemiyor firmalar rutini bozup yeni bir şey yapmaya?
Firmalar Ar Ge yaparken veya inovasyon yaparken önlerinde iki tane seçenek var. Birisi bakıyorlar piyasada en çok ne satılıyor? Şu satılıyor. Hemen ben de onu yapmam lazım mantığına giden bir akım var. Bir tanesi de diyor ki ya ben öyle bir şey yapmalıyım ki piyasadan farklı olması lazım. Aslında inovasyon bu.
Aslında biri tacir bakış açısı, biri sanayici bakış açısı.
Evet.
Bizim sanayici bakış açısına ihtiyacımız var.
Aslında ikincisi inovatif bakış.
İşte tam sanayici meta üretim.
Birin, birincisi işte meta üretimi.
Taci, ticaret o.
Evet. Dolayısıyla o farklı bakış açılarına yönelmek lazım. Ben neyi farklı yapabilirim? Neyi diğerlerinden daha iyi yapabilirim? Bu sorulara cevap bulduğun zaman zaten piyasada da kabul görürsün.
Üstad bir şeyi görürsünüz. Fakat e, daha sonra o e, inovasyonu geliştirmek ve ürün haline getirmek için sanıyorum işte ekip oluşturmak vesaire, bu ekibin yönetimi gibi detaylar asıl can alıcı nokta. Yoksa siz gördünüz onu, yapayım. O ekip yönetimini, kuruluşu, süreçleri nasıl doğru yönetmek mümkün?
Eh, işte orada can alıcı noktaya şey yaptınız. Yani parmak bastınız. Orada tabii bizim kuşağın girişimcileri hep bireysel olarak e, e, o işleri geliştirmenin üstünde durdu.
Hı hı.
Ama e, bundan sonra artı e, bu iş bir ekip işi. Dolayısıyla yetişmiş insan, okumuş insan e, lazım. Bu da tabii e, dünya dijitalleşiyor. Teknolojiyi öyle veya böyle alıyorsunuz.
Hı hı.
Parayı bastırırsanız teknolojiyi de alırsınız. Önemli olan satılabilecek ürünü tasarlayıp meydana getirip e, onu piyasaya sunmak.
Yani teknolojiyle ne yaptınız bu önemli, doğru mu anlıyorum?
E, tabii.
O teknolojiyi aldınız, sonra ne yapacaksınız?
Evet, sonra ne yapacaksınız? Yani su geçirmez ürün yapmakla da bitmiyor o iş. O su geçirmez ürünü hangi ayakkabıda su geçirmez ürün yapacaksınız? Her ayakkabıda yapılabilir.
Biz mesela outdoor botlar yapıyoruz. Orada olmazsa olmaz bir kayda su geçirmez. Ama normal günlük konfor ayakkabılarda da su geçirmez yapılır. Değişik ihtiyaçlar çıkıyor zaten. Şimdi inovasyona girince önümüzdeki yıllara göre bazı tercih nedenleri ortaya çıkıyor.
Doğru.
Şimdi onlara göre de ürünleri geliştirmek lazım. Yani o ürünü, doğru ürünü yapmak artı en baş konu. Burada da tabii ne devreye giriyor? Birincisi artı bilgisayar. Bu işler bilgisayarlarda yapılıyor. Tasarımını yapacaksın bilgisayarda. Her şey artı üretim bile e, bir tarafından bilişim sektörü kullanılarak yapılıyor.
Bilişim sektörü kullanılarak yapılıyor.
Ve bunu da bir kişinin yapması mümkün değil. Bu bir iş, ekip işi. Şimdi burada ne ön plana çıkıyor? Üniversitelerle işbirliği.
İşbirliği.
Şu anda tasarım bölümlerinde e, bir takım iyi gelişmeler var. Önemli olan orada yetişen firmaların, fabrikaların Ar-Ge bölümleriyle buluşturabilirsek, ki yavaş yavaş başladı onlar da aslında.
Gençleri. Hı hı. Hocam sabır. Sabrın e, şeyini verin bize. Şifresini verin. Çünkü bu çocuklar bir şekilde e, her sektörde rastladığım bir şey bu. Bir şekilde gerçekten önemine inanılıyor, alınıyor. Sabredemiyoruz. Siz nasıl sabrettiniz mesela, onu anlatın bize. Onlara nasıl sabrediyorsunuz? Nasıl zaman veriyorsunuz?
Biraz da zaman tabii şeyin ilacı. Şimdi ilk başta bakıyorsunuz, e, okulda yetişmişlere bakıyorsunuz. Biraz umutsuzluğa kapılıyorsunuz.
Hı hı.
Ama ben şunu gördüm tecrübelerimden. Onların içinde bir cevher var. Yakından e, izleme fırsatı da buldum. Çünkü biz firma olarak da üniversiteyle e, işbirliği içindeyiz.
İşbirliği. Hı hı.
Yani bir endüstri tasarım bölümüyle kırk kırk beş talebeyle e, bir proje gerçekleştiriyoruz.
Müthiş.
Onlara şey süreçlerini anlattım. Biz İtalyan modelistlerle de çalışıyoruz. İtalyan designerlarla da çalışıyoruz. Dolayısıyla bir İtalyan designer'ın bir ürün e, tasarlarken hangi aşamalarından geçtiğini biliyoruz. Ve bunu da o öğrencilere e, görsel olarak da aktardık.
Yani hayal nasıl endüstriyel olur?
Evet.
Bu.
Evet. Onu anlattık. Yani on beş gün sonra onlardan bir takım çıktılar geldi. Yani içinde çok e, tabii saçma olanlar da oldu. Ama on beş günde de on beş günde bir şey çıkmasını beklemek de bir hayaldi ama çok güzel şeyler çıktı.
Çıktı.
Evet.
Demek ki o cevheri kurcalamak gerekiyormuş.
Evet, kurcalamak gerekiyor. Sabır gerekiyor. Yani, yani şimdi Türklerin maalesef iki tane eksik, eksiği var. Biri sabır. Birisi de e,
Sürdürülebilirlik mi yoksa? <laughs>
Sürdürülebilirlik derken şey olmuyoruz. Mühendisliğini yapamıyoruz. İşleri rakamlara dökemiyoruz. Planlama yapamıyoruz.
Hmm.
Yani bir kalıbın işte ölçüleri, bilmem şeyin ölçüleri, kaç bu kaç santim olması lazım, ne kadar dayanması lazım. Yani bunları e, numaralandırıp, ölçülendirip değerlemeye gitmiyoruz. Hep el, el yordamıyla gittik şimdiye kadar.
Ki veri çağındayız yani.
Evet. Şimdi işte bizim Türk e, toplumun şeyi eksiklerinden birisi bu. Bu noktayı aşarsak ki aşarız. Yine e, ben o konuda ümitsiz değilim. Çünkü tornacılar, ben tornacılardan çok korkuyordum. Tornacılar işte biliyorsunuz çıraklıktan yetişme şeyler.
Hmm.
E, Sonra bir baktık C N C makineler çıktı. Ya dedim bu tornacılar nasıl evrilecek? Bu iş bir bilgisayar eğitimi gerektiriyor, çizim gerektiriyor, bilmem ne gerektiriyor falan. Nasıl şey yaptı? Maşallah bakıyorum o eski tornacılar bilgisayarın başına geçiyor, tasarım yapıyor, çiziyor, bilmem ne yapıyor falan. Yani mecburiyet de biraz.
Aslında her sektörün dönüşebileceğini mi anlatıyor bize bu?
Evet, evet.
Her sektör mensubunun.
Zorlanırsa orada bir zorlanma var, orada bir mecburiyet var.
Elbette.
Çünkü artık eski tornacılık yapamazsınız. Yani bu iş dijitalleşti.
Yani hattatlık yapamıyorsanız matbaacılık yapacaksınız.
Evet.
Hikaye bu. <laughs>
Evet, evet. Yani daktilo kullanıyorduk. Ne bileyim. Ondan sonra geldik P C'ler, bilgisayarlara geldik.
Bilgisayarlar için. Bir noktayı daha e, açalım istiyorum. Siz de yıllar önce bir sohbet etmiştik. Siz Meksika'da bir konuşma yaptıktan sonra iki bin otuz, bakın hala bile yedi sene var. E, iki bin otuz ayakkabı sektörünün trendlerini tespitlerinizle gelmiştiniz. O dönemde sizle konuşmuştuk. Hadi bizim izleyicilerimize de biraz e, anlatın. Bir kere e, kaç yılıydı bu? E, iki bin on dört düşünün.
iki bin on dört.
E, iki bin on dört yılında on beş on altı yıl sonrasını planlarını yapan bir sektörden bahsediyoruz. Birincisi hala zaman var. iki bin otuza kadar bizi neler bekliyor? O konudaki tespitlerinizi almak isterim. Hem de bu on beş yirmi yıl sonrasını planlamayı biraz konuşalım. Buyurun.
Evet. Şimdi tabii önce makro olarak dünya ekonomisine e, bakmak lazım. O zamanki e, sunumu yapan profesör demişti ki o iki bin otuz yılına kadar dünya genelinde ne olacak? Ekonomik, insanların ekonomik gelirleri ne olacak falan. Ona bakmıştı. Şimdi tabii e, dedi ki iki bin otuz yılına doğru dünyada orta gelirli kesimin büyüyecek.
Hı hı.
Yani sayı olarak çoğalacak.
Bunun da sebebi iki sebebi var. Çin ve Hindistan'da ekonomi geliştikçe orada bir orta sınıf çıkacak. Orada çıkacak orta sınıfın büyüklüğü zaten dünyanın ortalamasını dünyanın ortalamasını değiştirecek.
Yetiyor zaten. Doğru.
Ee, yani iki bin otuz senesinde Çin'e ayakkabı satmak hayal değil. Niye? Çünkü Çin artı ayakkabı da payı da azalıyor gittikçe. Daha teknolojik şeylere e, yönelince.
Tüketicisi mi olmaya başlayacak artık ayakkabının?
Evet, tüketicisi olmaya başlayacak.
Hmm.
Belki kendi tüketimini komple e, üretemeyebilecek. Belki o işler Afrika'ya da kayabilir. E, ama o bir orta sınıfın doğacağını, yani üretim merkezlerinin kayacağını ve hangi kesime ayakkabı satacağımızı bize gösteriyor. Diyor ki orta sınıfa en çok ayakkabı yapacaksınız.
Hedef kitle orta sınıf.
Evet. Ondan sonra ne yapıyor? Diyor ki iki bin otuza doğru dünya nüfusu yaşlanacak. Yani yaş ortalaması yükselecek. Yaş ortalaması yükselince yaşlı kesim konfor, rahat ayakkabılar isteyecek.
Ortopedik ayakkabılar öne çıkacak.
Evet, rahat ayakkabılar ön plana çıkacak. Onların üretilmesi, o segment yükselecek. Üçüncü konu artık niş konular çok şey. Yani artık bu sportif şeylerin zaten şeyleri belli.
Ön plana çıkması vesaire.
Ama normal halkın e, ihtiyaçlarında e, değişimler oluyor. Nüfus yaşlanınca diyor ki öngörüye göre diyor, araştırmış, işte iki bin otuz senesinde dünyada şu kadar diyabetli hasta olacak diyor.
Hadi orada da bir sektör.
Evet, diyabetle ayak, e, insanların ayakkabıları özeldir. Onlara e, daha geniş, daha ayağı e, şey yapmayan, üzmeyen, yani konforttan da konfort bir e, ayakkabı sunmanız gerekiyor onlara.
Yani, e, diyor ki Ar-Ge'yi buna yönelik yapın.
Evet, bu, bu, bu iş olacak diyor.
Hmm.
Yani şu anda dünyada diyabet ayakkabıları yapan ayakkabıcılar var. Bunların sayısı çoğalacak diyor zaten. Ondan sonra başka bir konuyu analiz etmiş. Demiş ki yani iki bin otuza kadar çalışan kadın, iş hayatına katılan kadın sayısı ne kadar olacak? Hindistan'ı almış, Çin'i almış, Avrupa'yı almış demiş. Bakmış, yani iş hayatına katılan bayanlar artıyor. Şu an rakamlar ezberimde değil ama bir trend yukarıya doğru gidiyor. Demek ki diyor çalışan bayana ayakkabı yapacaksınız.
Ayakkabı ihtiyacı olacak.
Ve çalışma hayatına uygun olan bir ayakkabı yapacaksınız. Hem rahat olacak hem şık olacak. Bunları e,
Çalışın.
çalışın. Yani böyle bir analiz gerçekten beni o zaman iki bin on dört senesinde iki bin otuz senesinin e, öngörüsünü yapması çok etkileyiciydi ve de çok da mantıklı aslında.
Dünyada üreticiler tabii bunları özel dinliyorlar. Ve siz e, o dönem hatırlıyorum bunu gelip Türkiye'de anlatmak için neredeyse çırpındınız. E, birçok röportajda e, oldu bu konuyla ilgili. Biraz uzağa yönelik e, gelişmeleri doğru okumak ve Türkiye'deki sanayiyi şekillendirmek. Meseleye biraz buradan bakalım mı? Yani biz bir iki sene önce sonrasının e, hesabını yaparsak o uzun vadeli düşünen firmalarımız var diyoruz. Ama on beş sene sonrasının trendlerini okuyan bir dünya sektörü var. Biz buradan nasıl sıyrılacağız?
Yani bu deminki söylediğim gelişmeler olurken aslında şeyler de değişiyor. Ülkelerin yapısı da değişiyor. Yani mesela gelişmiş ülkelerde ayakkabı yapmak ve oradaki ekonomiyi büyütmek çok zor.
Anlamsız hale geliyor zaten.
Anlamsız halde.
Evet.
Yani şimdi ülkeler geliştikçe e, ayakkabı üretimi, Meksika konferansında e, Çinli bir üretici bir sunum yapmıştı. Hiç unutmuyorum. Dedi ki biz dedi Afrika'ya yatırım yapıyoruz. Orada ayakkabı üreteceğiz. Ben o zaman şok oldum. Ya biz Çin'e öyle bir bakıyoruz ki Çin dünyaya ayakkabı satıyor. Neden? Ucuz iş gücü var. Aa, bir baktım adam ucuz iş gücü var diye Çinli Afrika'ya gidiyor. Yani o kadar da evet, yani Çin'in geldiği noktayı göstermek için şey yapıyorum.
Projeksiyonu yapmış kendine.
Yani biraz daha tabii katma değeri yüksek e, şeylere gitmek lazım. Tabii burada markalaşmanın da önemi var. Yani mar- <clears throat> markalaşmayınca bir şey elde edemiyorsunuz.
Katma değer gelmiyor galiba. Ama bu, burada ino, inovasyon, trendler derken e, hazırda sizi bulmuşken bir şey sormak isterim.
Tabii gelmiyor.
E, şimdi mesela gelişen ekonomi, farklılaşan teknolojiyle birlikte e, sağlık sektörü çok ön plana çıkıyor. Sağlık sektörü de nasıl uyum sağladı dediğimde giyilebilir, giyilebilir e, kıyafetler, işte ayakkabılar vesaire artık sağlık sektörünün neredeyse bütün veri toplama mekanizması haline geldi. Biz bu tip teknik ürünleri, teknolojik ürünleri aslında bugünden çalışmamız, konuşmamız gerekmiyor mu?
E, tabii ki gerekiyor. Gerekiyor da bu işlerin tabii merkezinde hep girişimciler var.
Elbette.
Yani girişimcilerin de o kültüre sahip olması lazım. Yani o e, gelecek projeksiyonunu e, gayet iyi yapması lazım. Yani eskiden böyle bir tümevarım e, bir Ar-Ge yöntemi vardı. Atölyeler ne yapardı? Alırdı kösele ayakkabıyı yapardı. Satıldı satıldı bereket versin e, mantığıyla giderdi. Yani piyasanın ihtiyacını karşı bir, bir bakmışsın ayakkabı sarımsak hikayesi gibi.
Hmm.
Çok olunca fiyatı düşer. <laughs> Az olunca kıymetlenir, az arz talep, yani böyle e, deneme, yanılma, yoklama şeyiyle.
Arz talep meselesi, evet.
Ama işte bir de deminki anlattığım projeksiyonla bakmak var.
İşin rengi değişiyor.
Ta, yani insanlar ne giyecek, ihtiyaçları nedir? Ben o ihtiyaca göre şöyle bir şey yapmam lazım mı düşündüğü zaman, e tabi bu, bu da biraz vizyon meselesi.
Meselesi. O vizyonda en çok tetikleyenlerden biri galiba fuarlar.
Evet.
Hem yurt içinde hem yurt dışında fuarları gezmek. Ee, sizin yıllar öncesinde fuarları ayıralım, demin öyle anlattığınız için rahat rahat söyleyeyim. Fuarları ayıralım ve büyütelim fikrinin bile aslında baktığınızda gidip görmekten başladığını görüyoruz.
E tabi.
Bugün eskiyle mukayese ettiğimizde durum biraz daha iyi. E, iş insanlarımız dünyaya gidiyor, fuarlara gidiyor vesaire. Şunu sorarak bitirmek istiyorum. Şimdi bakmakla görmek arasında bir fark vardır.
Evet.
Gittiniz de orayı nasıl görür hale gelirsiniz? Belki bu son tavsiyemiz olsun, öyle bitirelim.
Yani fuarları mı tavsiye?
Fuarlar, yani oradaki gelişmeyi, teknolojiyi, bakış açısını sadece gezmek değil, görmek için ne, neye dikkat etmek lazım?
Yani aslında sadece fuar değil. Yani bir e, dünyadaki trendi görmek için e, fuar o anı gösteriyor.
Hı hı.
Şimdi e, ve de belli bir bölümü gösteriyor. Her fuarlar da bir ihtisasa sahip. Yani bir bakıyorsunuz e, genel bir ayakkabı fuarı varken bir bakıyorsunuz iş güvenliği fuarında ayakkabılar var. Bir bakıyor, iş or, oraya gidiyor.
Niş alanlara giriyor.
Bir, bir bakıyorsunuz başka bir fuar düzenleniyor. Askeri ayakkabılar orada şey yapılıyor. Dolayısıyla e, şeyi bakış açısını genişletmek lazım. Bir de tabii e, piyasalar, e, vitrinler, onlar onları da çok takip etmek lazım. Bunlar hepsine baktıktan sonra bir vizyon e, sahibi olabilirsiniz. Yani sadece fuarda kalmamak gerekiyor.
Size veri, projeksiyon, analiz.
Evet.
Bu üçleme başarıyı getirir vurgunuzu hissediyorum.
Evet.
Son bir cümle ve mesaj alayım, öyle de veda edeyim size.
Yani e, ayakkabı sektörü olarak inşallah daha iyi yerlere geleceğiz. Yani Avrupa, Avrupa'nın Avrupa'nın şu anda gözde şeyiz. Bir tek eksiğimiz var. E, döviz kurları. Onlar, onlar da e, gerçek rayına oturursa biz Avrupa'ya çok ayakkabı satarız. Dünyaya çok ayakkabı satarız.
Sayın Şerafettinoğlu, çok çok teşekkür ediyorum. Hem e, durum tespiti hem projeksiyon hem de aslında hala bile geçerli olan iki bin otuz trendleri başta olmak üzere e, çok önemli bilgiler aktardınız. Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkan.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Var olunuz. Efendim bugün AYSAD T V'de konuğumuz Ayakkabı Yan Sanayicileri Derneği ikinci dönem Yönetim Kurulu Başkanı Fikret Şerafettinoğlu'ydu. Ee, hem böyle biraz geçmişten nüanslar, böyle noktalar bize verdi, kırılmaları anlattı. Hem inovatif bakış açısını e, sergiledi, markalaşmanın önemine değindi ve sanıyorum en kritik nokta şuydu. Yarını okuyun, yarını okuyarak üretimlerinizi şekillendirin. E, aksi takdirde katma değerde, gelişmede başka türlü ortaya çıkmaz.
Her zamanki gibi bitireceğiz efendim. Biz yine bir değerli ismi sizlerle buluşturduk ve farklı bir projeksiyonda farklı bilgileri dünden yarına ilişkin bütün yelpazede sizlerle paylaştık. Yeni bir programda görüşene dek şimdilik hoşça kalın.